Ben anabolik kapındağının saf gücüyüm. İğneyi vurduğun an Hulk olacağını mı sanıyorsun? Dinle. Sabırsızsın insanoğlu. İğneyi vurduğun an Hulk'a dönüşeceğini sanıyorsun. Ama biyoloji senin aceleci zihninden daha zekidir. Enanthate, uzun ester. Bu sihir değil, saf kimya. Vücuduna girdiği an çalışmaz. Kana karışması için zamana ihtiyacı var. İlk bir iki hafta hiçbir şey hissetmeyeceksin. Sadece plasebo. Aynada boşuna kas arama evlat, ilaç daha yeni merhaba diyor. Dördüncü hafta. İşte oyun şimdi başlıyor. Biz buna saturasyon diyoruz. İlaç kanda zirve yapıyor. Vücudun artık anabolik bir fırın gibi çalışıyor. Dördüncü haftadan sonra azot tutumu tavan yapar. Pump hissi canını yakacak kadar artar. Artık geri dönüş yok. Tam etkiyi görmek mi istiyorsun? Altıncı haftayı bekle. Gerçek büyüme sabredenlerin ödülüdür. Zayıflar o zamana kadar çoktan pes eder. Su tutabilirsin, öfkeni kontrol etmezsen seni yer bitirir. Bu gücü yönetemezsen altında ezilirsin. Bu bir sprint koşusu değil, bir maraton. İlaç sadece yakıt, motor sensin. Gaza basmadan yakıt bir işe yaramaz. Kaliteli yakıt mı arıyorsun? Yanlış yerlerde dolaşma. Adresi biliyorsun. Git ve kaderini değiştir. Binayı gökyüzüne dikmeden önce temelini sağlam atmalısın. Testosteron enantat. İşte o temel beton budur. Krallığın tahtı bu hormonun üzerinde yükselir. Bu saman alevi değil. Enantat esteri yavaş yanan, hiç sönmeyen bir kütle ateşidir. Haftalarca süren o istikrarlı güç artışı ve doluluk hissi. İşte fark burada. Sadece kas değil, o vahşi libido, o alfa zihniyeti, o yırtıcılık geri dönecek. Ben anabolik kapındağının gücünü temsil eden gorilim. Burası çocuk parkı değil, burası demirden bir savaş alanı.